Irak'ın aydınlık yüzü Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Yine heyecan dolu ve dop dolu filmlerle karşınızdayız. Sizler için önermemizi istediğiniz filmler varsa bizlere sosyal medya hesaplarından ve WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. O zaman Sinevizyon başlasın. Komedi severlerin çok beğeneceği yaşam koçu. Kendisini bir anda Türkiye'nin en popüler yaşam koçu olarak bulan bir adamın hikayesini konu ediyor.
Oğlum senin hiç değerin yok mu şu hayatta?
Yok vallahi yok. Bir şey diyeceğim, bu evi arınma evine çevireyim mi?
Sen ciddisin bu işte galiba.
Ciddi ciddi yapacağım, açacağım kliniğimi.
Oğlum saçma sapan konuşma ya.
Ünlü ne kadar ünlü varsa hepsinin yaşam koçu benim. Kıvanç, Serenay, Hürrem. Aklımdaki böyle bir şey değildi ya. Tayt giydim geldim ben. Benim anam hacı.
Yaşam koçu dedin ya. otuz yaşına gelmiş, hala babasından harçlık alan bir adam için bayağı iddialı bir
Helin kariyerindeki büyük hedefleri olan bir kadındır. Enerji ve frekansının düzenlenmesi için her gün yeni bir yaşam koçuna gider. Helin sonsuz bir inançla yaşam koçuna giderken yanında arkadaşı Cafer'i alır.
Kafama sıkarım lan. Cafer is out.
Ne demiş Spinoza?
Ne? Yaşam koçu olamadım, adam gibi ölüm koçu olacağım. Şurada öleyim. Zannetmiyorum.
Eğer gerçekten inanırsan olur dedin. yüz yirmi kiloydum, yüz otuz beş kilo oldum. İt.
Cafer'in hiperaktif çıkışı magazincilere verdiği yaşam koçuyum cevabıyla da her ikisinin de hayatı bambaşka olmasına yol açar.
Dedemin kıtlık bilincini evrene salıyorum.
Hocam ama evrende başıboş bir kıtlık bilinci dolaşıyor şimdi.
Bir şey olmaz.
İhtiyaç sahibi birini bulur bir aileyi, Allah korusun daha da mağdur olurlar. Evrene salmayalım, yok edelim hocam.
Godzilla versus. Kong The New Empire. Hem kendilerini hem de insanlığın varlığını tehdit eden devasa bir tehlikeye karşı güçlerini birleştirmek zorunda kalan Godzilla ve Kong'un hikayesini konu ediyor.
For centuries, there was harmony. The Titans were the guardians of nature, and the great apes became the protectors of humanity.
We've discovered a signal.
Son filmin ardından kahramanlarımız kendi köşelerine çekilmiş hayatlarını yaşıyor.
Kong, Godzilla, they can feel it too.
Godzilla yeryüzünde kalmayı tercih etmiş ve Kong ise son çatışmanın ardından bir başına kalmış.
Something is coming.
Ve düşmanını yenmenin bir yolunu bulmak için güçlerini birleştirip savaşmaya başlarlar.
Something even they're afraid of. You feel like going for a ride?
Just try not to swallow your tongue.
What?
Oh my God! Godzilla X Kong The New Empire hiçbir şeyi düşünmeden mantığı bir kenara bırakıp sadece eğlenmek için izlenmesi gereken bir film.
Is that a mini Kong?
Oh my God.
That's not just a signal. That's a call for war. What is that?
Kong can't stop this on his own.
He won't be alone.
The last time those two met up, it was almost the end of Kong.
They don't have to like each other. They just have to work together.
Now I have seen everything.
We've made some minor augmentations.
Oh.
Barış Akarsu merhaba. iki bin yedi yılında geçirdiği kaza nedeniyle hayata gözlerini kapatan Barış Akarsu'nun hikayesini konu ediyor.
Tek bir şey ol, en iyisi ol.
Bir duralım arkadaşlar. Ne dersin? Şarkıcı olur mu benden?
Benim adım İlhami. Ereğli'ye gel bul beni.
Bıraktın bombayı kucağıma, ya rezil olsaydık?
Ben ne rezil olacağım, sen olurdun.
Eyvallah ya.
Zeynep ben bu arada.
Barış ben de. Hazırsın değil mi? Hazırım abi.
Çocukluğunda müziğe ilgi duyan, iki bin dört yılında katıldığı Akademi Türkiye adlı şarkı yarışmasıyla adını duyuran Barış Akarsu, yarışmada birinci olmasının ardından albüm çıkarır.
Bilemiyoruz şimdi. Yaprak. Şu kapıdan çıktıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Biliyorsun değil mi?
Müzik çalışmalarının yanı sıra dizilerde de rol alır. iki bin yedi yılında yirmi sekiz yaş gününde trafik kazası geçirme sebebiyle yoğun bakımda kalır ve beş günün ardından hayata veda eder.
Yoruldum be anacığım. Dönsem gelsem o masaya. Unutsam her şeyi. Hiçbir şey olmamış gibi devam etsek hayatımıza.
İyi olacaksın oğluşum. Benim senden daha kıymetli neyim var ki? Daha ne güzel konserler vereceksin. Yine şarkılar söyleyeceğiz. Danslar edip eşlik edeceğiz sana. Bitmedi oğlum. Daha yeni başlıyor.
Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım.
Roadhouse bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk filmiyle karşımıza çıkan ve tam otuz beş sene sonra tekrardan ele alınan yapımla karşımıza çıkıyor.
Başlamadan önce sigortan var mı?
Ne?
Diş tedavisi vesaire dahil mi?
Oh, ha ha.
Hastane yakın mı yoksa çok mu uzak?
Ne?
yirmi beş dakika kadar uzakta.
Oo, az önce tokat yedin, iyi misin?
Ne? Lanet olsun!
Vay canına.
Demek kavga seviyorsun. Hiç kazanır mısın?
Kavganın kazananı olmaz.
Burası otel değil beyefendi.
Aa, ta- ta- tamam gidiyorum.
Eski bir U F C orta siklet dövüşçüsü Florida'daki sıradan bir barda güvenlik görevlisi olarak işe başlar.
Bir arkadaşım beni sana yolladı. Florida Keys'de bir bar işletiyorum. Şu sıralar yanlış müşteriler gelir oldu. Sana sağlam maaş veririm. Aracından belli, para lazım.
Arabamı seviyorum.
Sen bir düşün.
Seni tanıyorum. Elwood Dalton. Hayranınım.
Gömleğinin altında bıçak var. Geriye büyük bir adım at, sonra suratına çak. Yaparsın.
Şu fedaiden bahset.
İyi çocuk gibi takılıyor. Sanki mister Rogers sonra bir anda üstüne uçuyor.
Fedai olarak acımasız biriyle yüzleşmek zorunda kalır ve bu hızla ölümle kalım mücadelesine atılmak zorunda kalır.
İlginç herif ya aslında.
Brent barı benden almaya çalışıyor. Bir tatil yeri açmak istiyor.
Seni uyarayım. İnsanlar buralarda işlerini farklı şekillerde görür.
Selam millet. Hadi ama oturmaya mı geldik? Dalton! Sana bir tavsiye. Kimseyi bu kadar yaklaştırma.
Tahmin edeyim. Beni tehdit edip buradan kovacaksın.
Sana tehdit işlemez gibime geliyor.
Knox işi aldı mı bitmiş demektir bebeğim.
Beni kızdırmak zordur ama kızarsam peşini bırakmam. Buradaki insanlar biraz agresif sanki.
Sleeping Dogs. Başrolünde hafıza kaybı yaşayan ve geçmişindeki cinayeti çözmekle görevlendirilen başrolünde Russell Crowe'un canlandırdığı Sleeping Dogs yayınlandı ve izleyicisinden tam not aldı.
Breaking news in the brutal killing of Professor Joseph Weider.
What's this about?
Blunt object to the head.
I'm sorry. I don't understand. None of it.
We'll be burying the electrodes in the memory centers in the temporal and parietal lobes.
You sick, Roy? I'm doing a clinical trial. I forget a lot of stuff. My doctor says I gotta keep my mind active. Joseph Weider's
Eski cinayet masası dedektifi Alzheimer hastalığı nedeniyle tedavi görmektedir. Bu sırada bir üniversite profesörünün vahşice öldürülmesini içeren bir vakayı yeniden incelemeye başlar.
Richard Finn, he was at the crime scene. Why is that? What about Laura? She's got no address, no social.
On yıl önce tutuklanan ve şimdi ise masum olduğu iddia edilmektedir. Bu film şimdiden büyük beğeni topladı.
It's like everyone from Weider's life is now a ghost.
What are you trying to say, Roy?
If we've put away the wrong guy, this is a chance for us to make that right.
Move on and forget about all this.
People kill for a whole lot of different reasons.
You may not have memory, but you do have quite the imagination.
Imaginary, doğup büyüdüğü eve geri dönen ve orada beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalan bir kadının yaşamını konu ediyor.
How does it feel being back?
Good. I had such good memories here. Maybe my happy place can be our happy place.
Who left you all alone down here?
The scavenger hunt list. That's fun.
Chauncey says you're not allowed to play with us.
Oh.
Jessica eski oyuncak ayısını bulur. Oyuncak ve tuhaf bir bağlılık geliştiren Alice çok geçmeden tuhaf davranmaya, hatta tehlikeli şeyler yapmaya başlar. Ancak bir noktada Jessica oyuncağın çok daha fazlası olduğunu anlar.
Something that hurts.
Alice?
But it was just my imagination.
You've been spending time with a new friend?
Running away with me.
He asked you to do something that hurt you.
That was part of the game.
Does that seem like a game a good friend would want to play?
Maybe we shouldn't play together anymore, Chauncey. Maybe we shouldn't be friends. No, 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 no!
Alice? Alice! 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 She's lost, but we're gonna find her.
It was just my imagination.
Every culture has entities that tether to the young. We call them imaginary friends. You are always playing with your imaginary friend. When the connection is severed, the entity becomes enraged.
He says he's right behind you.
Imaginary izlerken keyif aldığınız, korkudan ziyade fantastik ve gizem dolu bir yapım.
But it was just my imagination.
Can I hang out with your imaginary friend?
He's not imaginary. He's not your friend.
Bugünlük bölümümüzün de sonuna geldik. Haftaya yine yepyeni bölümlerimizle karşınızda olacağız. Sizler için incelememizi istediğiniz filmler varsa bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, Türkmeneli Televizyonu'nu takipte kalın.